Merhaba arkadaşlar ya. bu yeni bölümü çıkıyor. Ücretsiz bir şey gelmiş mi ya? Ücretsiz yeni gözet gelmiş mi ya? Ücretsiz bir güç gelmiş mi ya? Evet tabii ki her primo. Biz bunu vermiyor lan oğlum hiç. Ben de bilmiyorum. Ya tamamen vermiyor ya. Şöyle bir şey. Tamamen vermiyor Biraz 10 veriyor. Nasıl olur ya yani? ben tamamladım neyse. Evet bu yok. Arkadaşlar. O Yok ben... mu? var Ne var? Yok mu? diyor. Hayatımı hiç

Oğlum güzel Bir sincap da var mıydı o? geldi mi? Ya bu ne sincap? Bu bitsende var mıydı sincap? Yok. Evet. Evet ya. Ya. bir ya. Bakalım bir ya. O bir açamıyoruz ya. Bir şey olsun mu? İlk defa acaba aç aç kesip bana gelmiyor ha. Alkol diye kesip bana geliyor mu abi? Gel bakayım. başka bir şey yapma geliyor mu? o savaşta bir şey var diyor ya? Ne diyor? ya? Ha yani bu. İşte şimdi bu. Aslında

bakın. Evet mi ya? Evet mi ya? Geldiniz. Geldiniz ya. Geldiniz mi? Geldiniz mi ya? Oha lan. 69 mesaj geldi. Ne alaka? Geldi. Geldi. Ha. Oha. O'rtdi mi ya? Ya, nechdi mi ya? Chika, chika, edi mi ya?

olarak kültür alındı. Şakal ya olarak. Evet. Ya. Arkadaşlar bir Evet. Ya ben size işte, bu olsun arkadaşlar. Siz mi ya? Görmeye başlayamam ya? Evet mi ya? Açılışı aslında, ben çıkıyor biliyor Hadi yapıyor bu artık niye? Lan ne oluyor? Aslında ya. Hadi oğlum aç şunu. Hadi oğlum hadi oğlum. <laughs> evet ya. Geldiniz <laughs> mi ya? Sen çıkardın mi ya? Evet ya. Şiyan çıkardı. ya. ya. Evet ya. Yardım ya. Evet ne oluyor Sen... Hadi. Tövbe tövbe ulaşamam ha. 오빠 이거. 와. 예쁘냐? 아니, 혹이네 심자. 되매? 저 멋있니? 갈쳤다지. 아니. Çok güzel. Evet, 아, 이거 왜이렇 Gol Ya ne ya. Hadi lan. Hadi, Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Açacaklar ya. Sence böyle bir saatlik olabilir mi ya? Neden biliyor musun? Evet çünkü ben öldüm genelde öyle oluyor. Ben hissediyorum <laughs> bir ihtimalle bir saatlik olacak. Bir saatlik Neyse.

Ya kendi güçsü olan topu vermemek. Yani bir gol açtık. Yani. <laughs> Peki <de> mi <mısın>, şimdi cevap? <laughs> yani bir sahlik olmadı bir Atar. Ben bir beşinci Evet ya? Böyle puanlar. Bilmiyorum ya. Hadi beş yıldız vermek evet. gerekiyor. Beş yıldız vermeye mu ya? Evet mi ya? Gördüğünüz mi ya? Ah tamam gene böyle Gene ben de. aynen bittik ya son zamanlarla Belli bir sayıda bırakınca vermeye başladı Aynen Belli bir sayıda birikince vermeye başladı ya Ha bir görevler var bu işte Aman bakıyorum Hadi lan Heee aynen bunu kırıyorum Abi daha gündüz vardı mı ya ya. Ya. ya Evet ya

Tabii ne oluyor ki ya. Ay Altı kaldı. ya. Altı ile kaldı lan.